Arkadaşlar merhabalar. Ben Abdullah Yılmaz. Bugün şeker fasulyesi tarlasına kontrolüne geldik. Fasulyeleri bu şekilde. Artık yavaş yavaş meyveler kendilerini gösteriyorlar. Yani bizim buradaki hedefimiz su çıkan goncadan 1, 2, 3, 3, 4 tane meyve alabilmek. Bunu alırsak tonaj anlamında sınıfı geçmiş durumunda oluruz. Ama yeşil aksamı olsun, şu andaki dölleri olsun, durum güzel. Orhan Gazi için söyleyeyim. Şu anda en önde giden bahçe bu. Daha şu ana kadar çiçekte olan ben şeyi görmedim bu tarihte. Bugün ayın 18'i, 18 Temmuz. İnşallah tüm çiftçiler için bereketli bir sezon olur. Temennimiz o. Ben sizi fasulyeyle baş başa bırakayım. Bu arada bitki yaklaşık bu boydayken Emposka isminde bir zararlı vardı. Yoğundu biraz. Ona biraz uygulama yaptık. Temizlendi. Ara ara da daha önce vermiş olduğu zararı görüyorum. Ama zarar vermiş ama şey yok. Emposka yok, bitmiş. Zaten yeni gelen sürgünlerin yaprakları da gayet sağlıklı, güzel.